Evet, artık başlayabilirim. Şimdi kanala başlarken ben dedim ki düzenli olarak video gelecek. Düzenli olarak hayatımı paylaşacağım. Ama <laughs> hayatım şu an bir hiçlikten ibaret. Ya herkes biliyor ki Türkiye'de çok kötü bir olay yaşandı. Bütün ülkeyi etkileyecek olan hem mental açıdan hem de hayatın akışı açısından birçok can kaybı yaşadık maalesef. Bunun sonucunda da üniversiteler kapatıldı ve ben de bir üniversite öğrencisiyim. Ben okula gideceğimi düşünüyordum bu olay yaşanmadan önce. Ama okul açılmadığı için sadece evdeyim. Yani hayatım evde oturmaktan ibaret şu anda. İş böyle olunca ben de dedim ki o zaman İngilizce öğrenmeliyim. Şu anda evde kendimi geliştirmeye odaklandım. Ekstra bir program öğrenmeye çalışıyorum. İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Onun dışında katıldığım iki tane yarışma var ve bu süreci çekmeye karar verdim. Yarışma sürecini. Umuyorum ki kazanacağım. Acaba hızlandırsam mı yoksa birlikte ders mi çalışsak yani? Ya da başka şeyler bilmiyorum. Bir de şeyi fark ettim. Ben paylaştığım o videoyu izledim. Yani editlerken zaten izledim de. Çok ruh gibi konuşuyorum. Çok da şu an tekliyorum ama. Çok ruh gibi konuşan bir insan değilim aslında. Ben gerçek hayatta çok enerjik konuşan bir insanım hatta. Bunu dengelemeye çalıştım ben. Videoda itici görünmemek adına biraz da. Yani evet kendim için çekiyorum demiştim ama her insan gibi benim de kaygılarım var. Kaygılarım olduğu için de bunları dizginlemeye çalışıyorum. Ama fazla kendimi dizginlemişim. Çok ruhsuz gözükmüşüm yani. Bu kadar ruhsuz bir insan değilim. Bu kadar enerjisi düşük bir insan değilim. Aksine çok heyecanlı konuşan bir insanım. Bu kadar kendimi açıkladıktan sonra çalışmaya başlayalım. <laughs> Çok pazarladım. Buraları keseceğim. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Beğendiğim zaman ben o şeyi direkt pazarlamaya giriyorum. Yani neden bilmiyorum. Bir şeyi ben beğendiysem bütün arkadaşlarımla o şeye sahip olmak zorunda. Hepsi onu kullanmak zorunda. Çünkü çok harika bir şey keşfettiğimi düşünüyorum. Ve hepsinin de bundan yararlanmasını istiyorum. Aynı şey şu anda da oldu. Bu kursu beğendiğim için, yani işe yaradığını düşündüğüm için en azından hemen böyle pazarlamaya giriştim. Bunu yapmayacağım çünkü çok sıkıcı yani. Reklam izlemek istemiyor kimse. Özellikle parasını almadığım bir reklamı yapmak ben de istemiyorum. Evet, başlayalım.
Anlam kattı.
Kamera açısı değişmiş olabilir çünkü kargom geldi. Şimdi çalışmaya devam ediyorum.
Mesela buradaki örneğimizde
Şimdi kedileri odadan atma zamanı.
Merhaba. Gel. Şimdi gratis paketimi açtım. Bana gelen kargoyum. Hani indirim vardı falan demiştim ya. Gelmişti. Açtım. Ve bana yanlış kargo getirmişler. Aradım. Değiştireceklerini falan söylediler. İnşallah hızlıca hallolur ve kadın malzemelerimi kullanmaya başlamamıştır. <laughs> Geri paketleyeceğim şimdi. Günaydın ve... Ay. Uf, çok utanç verici ama kimse yok, şu an söyleyebilirim. Günaydın. Seneler sonra bir ÖSYM sınavına gidiyorum. <laughs> Yani umarım iyi geçer ama hiç çalışmadım. Şu an bir deneme sınavına gidiyormuş gibi hissetmem gerekiyor aslında ama o sınav stresi var. Tabii ki. <laughs> Ya ne diyeceğim, çok garip ya. Evet, sınava gitmeden önce otobüs beklerken yine rezil bir kahvaltı <laughs> yapıyoruz. Sınava bu arada kendi kampüsümde gireceğim. Kendi fakültemde gireceğim ve çok özlemişim kampüsümü şu an. Garip hissediyorum. Bayağıdır gelmemiştim. Bir dönemdir gelmiyorum neredeyse. Dur, kampüsü göstermek istiyorum. Dünyanın en güzel kampüslerinden biri değil de ne?
Değil bu arada.
Başka yerlerinde çekmek istiyorum.
Overrated. Bence Akdeniz Üniversitesi çok fazla overrated.
Daha çok mu abartıldığını düşünüyorsun?
Bence çok abartılıyor.
Hayır, daha fazla abartı.
Bence çok abartılıyor.
Ben hiç Akdeniz'in kampüsüyle övüldüğünü görmedim.
Nasıl görmedim?
Bir tek benden görüyorsundur.
Yok vallahi.
Bak göz altlarıma bak Allah aşkına.
Güneşe git.
Bakar mısın?
Pervane döner.
Sınavdan çıktım ve artık şeker vermiyorlar mı yoksa sadece YKS öğrencilerine mi veriyorlar, çok merak ediyorum. Çünkü şeker yiyeceğim için çok heyecanlıydım ve büyük bir hayal kırıklığıyla karşılaştım. Tekrardan ÖSYM silgim ve kalem tıraşım oldu. Bir de kalemlerim. Silgiye ihtiyacım vardı. Çok iyi oldu o yüzden 185 liraya silgi.
Bana da vermemişlerdi sanki şeker.
Artık vermiyorlar mı şeker?
Bayağıdır vermiyorlar galiba. Az para kazanıyorlar sanırım.
Evet, şimdi Ekin ilk scooter'ını sürüyor. Normalde korkuyor. <laughs>
Bunu var ya, bir mesela gittim gittim ya bir frene bastım ya arkası kalkar da kafama bu girerse.
Ya.
Yaptım. Pat diye beni arkaya atmayacağı ne malum. Çat diye böyle ikimizin dişimiz kırılırsa.
Şimdi bize ilk Tornet scooter deneyimini anlatmanı istiyorum.
Korkunçtu. Birinin arkasında asla binemem. Kendim binerim. Trafiğe çıkmam çok zor. Yani korkarım, çok korkarım.
Boş alanda bile zor çünkü takılırsa falan korkularım var. <laughs> Yani takılırsa böyle mesela giderken pat diye yaparsa ya da mesela bir anda frene bastım çat diye beni atarsa ya da girerse burama falan. Onlardan korkarım ama boş düz git gel biraz böyle sakince yaparım. Ama trafiğe çıkamam.
Teşekkür ederiz bizimle deneyimini paylaştığın için.
Rica ederim. Rica ederim Tornet. Bu bir işbirliği değildir. Tam ortada mı?
Evet.
Bu kadar. Please I'm a star. Ortasında durmak istedim.
Bu arada isteyen öğrenciler için seçim döneminde vesaire ya da sınav zamanı bir kampüs turu gelsin mi? <laughs> Bir kampüs turu, bir Akdeniz Üniversitesi, <laughs> evet.
Gelsin gelsin. <laughs> Düşüyordum.
Bir Akdeniz Üniversitesi kampüsünü tanıtayım mı ya? Ne istersek buluruz. Senin tanıtmana kalmadık mı diyorsunuz?
Evet, artı bir.
Çok yorgunuz. Bu yarışmaya Eylül'le birlikte katıldık. Ve çok az zamanımız kaldı. 3 günümüz kaldı. Daha brief'i bile okumadık. İnşallah iyi bir haliyle açar da burayı kırpmak zorunda kalmam. Heh. Kanka YouTube kanalıma selam ver. <laughs>
Merhaba.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Biliyorlar mı yarışmaya hazırlandığımızı?
Aynen onu işte şu an söylüyordum. Yarışmaya hazırlanıyoruz diye.
Kazanacağız. Çok eminim kazanacağız.
Kazandık bile bu arada. Kızım bak buraya.
Ben Türkiye'de durum
Ben birkaç gün makyajsızım yine. Ve göz altlarımı görüyorsunuz. Ben birkaç gündür yine video çekemiyorum. Çünkü günde yaklaşık 12-13 saat boyunca bu bahsettiğim yarışmalar için çalıştık. Ve başka hiçbir şey yapmadık. Yani gerçekten yemek dahi yemedim diyebilirim. Ve göz altlarımdan da belli oluyor bu arada. Şimdi bugün bitirdik ve ben böyle bir bavulumu aldım. Ah, kuşlara bakın. Bir dakika. Alanya'ya gideyim bir dedim. Evet, Antalya yüz ölçümü olarak çok büyük bir yer olduğu için burası da şehirler arası olan böyle ilçeler terminali var. Bu diğer şehirlerde var mı bilmiyorum. Şimdi içeri giriyoruz. Otobüsteyim. Eylül otobüste böyle.
Herif gibi herif. Delikanlı gibi.
Adem Murat çalışıyor. Baba yarıya kadar suya batmış.
Tamam tamam anne tamam. Haydi bay bay.
Hey, baba şuraya bak.
Oğlum sel lan bu.
Şimdi bir anda kahküllerimi kesmeye karar verdim. Benim zaten kahkülüm vardı. Ben onları geri istiyorum. Ay gerildim. İlk defa kahküllerimi keseceğim bu arada. Ev arkadaşım kesiyordu normalde. Ay gerginim. Makası vuracaksın ve bitecek. İlk önce şöyle başlayacağım. Tamam, okey, bak oluyor. Yani kaş rengimi açsam ve saçlarımı boyasam daha iyi olur tabii. Bir de daha yoğun mu kesmeliydim ki acaba? Ay bilemedim. Bu da toplu hali.
Gel geç odaya.
Kameram çok iyi olmayabilir. Makyaj yapacağım. Makyaj yaparken de bir şeylerden konuşacağım. Birkaç dakika öncesinde yarışmaya hazırlandığımızdan bahsetmiş olmalıyım. Yarışmadan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani sonuçlar açıklandı. Ben en kötü finaldeyiz diye bakıyordum ikisinde de. Çünkü bize göre ve danıştığım kişilere göre başarılı işler ortaya çıkardığımızı düşünüyorduk. Ama yeteri kadar başarılı değilmiş maalesef. Yapacak bir şey yok. Çok üzmeyeceğim kendimi. Ben seneye mezun oluyorum. Gelecek planı olarak da mezun olduğum bölümün işini yapmak istiyorum. Bölümümü seviyorum. Yapacağım işi seviyorum. Ülkedeki herkes gibi ben de bir gelecek kaygısı, bir stres, bir sinir, bir ileride ne yapacağım? Yani bunlarla boğuşuyorum açıkçası. Her şeyinle kendini ortaya koyduğun zaman bu ne kadar işe yarıyor bilmiyorum. Benim kafamda hep şu düşünce var. Çalışan bir şekilde kazanır düşüncesi var. Bu düşünce sayesinde zaten koy veremiyorum. Benim en sevdiğim şeylerden biri bu arada makyaj yapmak. Belki makyaj videoları da çekebilirim, bilmiyorum. Bu araya bakınca da çok garibime gidiyor açıkçası ama şu an modum çok düşük biliyorum ama evet, çok iç karartıcı konuştum maalesef yine. Bu kanal çok böyle şey bir kanal olmayacak galiba yani. Mutlu. Düşündüm yani zaten her şey kötü gidiyorken ben niye mod düşürüyorum? Yani mod düşürmeye gerek yok. Gülümsemeye devam. <laughs> Birazcık Alanya'yı gösterme zamanı. Ay bak şurada düğün çekimi yapıyorlar. Kadının gelinliği çok güzel gözüküyor buradan. Ay ben çok çirkin gözüküyor. Neyse. Gelinliği göstereceğim. Bakın burası rıhtım. Şurada da düğün çekimi var. Umarım yanlış bir şey yapmıyorumdur izinsiz çekerek.
Yanlış bir şey yapıyorsam affedin. Şöyle yapayım. Yani buralar o kadar iyi gözükmüyor. Biraz daha yukarılara çıkınca daha güzel gözüküyor ama artık yukarılara çıkmayacağız sanırım. Benim vloggerlık bu kadar. Şuramda da yara yaptım ya. Şimdi arkadaşımız gelecek. Onunla buluşacağız. Aslında biz buraya çıkmaya karar ver. Aha bak şuralar çok güzel gözüküyor. Dur orayı çekeyim. Biz buraya çıkmayı düşünüyorduk. Çıkıyorduk aslında. Çıkmaya başlamıştık tam. Sonra arkadaşımız aradı. Onunla buluşacağız. Onun için çıkma planımız iptal oldu. Şöyle birazcık göstereyim. Evet. Böyle güzel tatlı bir yer buradan. Bu yoldan böyle takip ederek çıkıyorsun. Bu yoldan da iniyorsun. <laughs> Bu yolu da çekebileceğim söylendi. <laughs> Güzel gözüktüğü için. Ay ya lütfen telif atmayın suratı gözüken insanlar.
Aa,
Dayı satayım hemen.
Evet.
vallahi güzel olmuş kanka.
Hemen hemen satayım hemen.
Erko muhabbeti.
Vallahi güzel olmuş.
Murat.
Ha kanka.
Saatler olsun öncelikle. YouTube kanalıma çıkmak ister misin kanka?
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs> Her türlü gayrimeşru danışma.
Ya bak öyle şeyler söyleme.
<laughs> Gayrimeşru danışma kanka, ev kiralıyorum.
Hayır gayrimeşru.
Evet.
Tamam.
Sen de kelime bilmiyorsun.
Hayır şey anladım.
Vallahi ya.
Legal olmayan.
Ha yok ya.
Hayır hayır.
Yok.
Hayır. O gayrimenkul.
Bizim gayrimenkulle işimiz olmaz. Biz gayrimeşru.
Biz gayrimeşrucuyuz.
Lan gayrimenkul kiralamak amına koy.
Bu yanda falan çıkalım şurada.
Murat.
Hem Alanya Üniversitesi'ni göreceğim hem de meyveci teyze. Çok böyle ormansal bir alan.
Evet. Dur seni de alayım şöyle uzaktan çekeyim de.
İlk geldiğim zaman inşaattı her şey.
Evet ya.
Evet.
18 milyon TL'ye sadece o girişteki kapıyı yaptılar.
Meyveci teyzeye geldik. Ay burası çok güzel bir yer bu arada. Değil mi? Burası çok güzel bir yer. Evet. Ah, meyveci teyze.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Açız değil mi? Ben turistler falan geliyor buraya.
Yani çok yaramaz. Şu an Murat'ın bizi getirdiği meyvecideyiz. Çok güzel bir sipariş mantığı var. Sipariş vermiyorsun. Ne varsa onu getiriyorlar.
Yemiyorum diye bir şey yok. Bu arada tabanda ne kadar fazla meyve kalırsa onun için daha fazla para veriyorsun.
Hı-hı.
Hani ben verdim bitti değil. Adam hepsini veriyor. Bitirirsen daha az para veriyorsun.
Aa, çok mantıklı.
Evet, israfı önleyen bir yöntem. Çok mantıklı bu arada.
Zaten bitmezse de adam tavuklarına veriyor.
Hiçbir şekilde israf yok.
Hiçbir şekilde israf yok, evet. Şimdi buranın mantığı şöyle. Sen sipariş vermiyorsun. Bu her şeyi getiriyorlar. Ve tabakta ne kadar kalırsa o kadar fazla hesap ediyormuşsun sanırım. Bence çok mantıklı.
Ya diğer gençler
Çakın. Millet tekila şat atıyor.
tekila şat atarken biz.
Çok güzel. Ya niye şat atmadın?
Dünyanın en iyi şeyi.
Ya niye atamadım biliyor musun? Tuz, limon. Ya yemin
Ya yemin ederim arkası şu an yeşil ekran gibi gözüküyor.
Niye? Çok güzel çünkü, değil mi?
Yo. Şimdi <laughs> hiç video çekilecek bir yer de değil. Okey, 101 oynama.
Banu Berberoğlu gibi çekti.
Var. 101 oynamaya geldik. Şu an çok garip hissediyorum. Buraya bakarak konuşmaya çalışacağım. <laughs> Buraya bakarak konuşmaya çalışacağım. Bir izleyeceğim nasıl gözüktüğümü ya, bir dakika. Kameraya bakarak konuştuğum anları izledim. Ve ürkünç durduğumu, <laughs> komik durduğumu düşünüyorum. Ama yine de göz teması etkisi için buraya bakarak konuşacağım. Kendimi zorluyorum gözümün böyle kaymaması için. Sürekli kendime bakasım geliyor. Makyajım hiç istediğim gibi olmadı. Pinterest'te gördüğüm o güzel mavi makyajlı kızlardan biri olmak istedim ama belki ten rengimden, belki de yapmayı beceremediğimden, belki de benim far rengimin o far renklerine <laughs> benzemediğinden dolayı bilmiyorum. Bir şeyler olmadı. Olmadığı zaman biraz daha böyle çabaladım. Kendime uydurmak için bazı değişiklikler kattım. Daha kötü yapmaktan başka hiçbir şeye yaramadı. Bir de şöyle bir sıkıntı var ki benim göz kapağım yok. <laughs> Ya var da küçük bir göz kapağım var. Gözümü açtığım zaman makyaj gözükmüyor. O yüzden şöyle birazcık kaşlarımı... <laughs> O yüzden bakın sürekli taşırıyorum farı olsun diye. Bu anlamsız, gereksiz bir detaydı. Geçiyorum neyse. Bu makyajı yapmamın sebebi bir yere gideceğimden değil, bir kapanış konuşması yapmak istememden dolayıydı ve bu sefer bir makyajlı ve güzel hissedeceğim şekilde bir kapanış konuşması yapmak istedim. Ay parmağım gözüküyor kenarda. Ama ay. <laughs> Tripod acilinden. Şu an böyle duruyor olmamın sebebi ekranı sürekli titretiyor olmam. Ekranı sürekli titretmemek için de iki kolumla birlikte tutuyor olmam. Umarım ki titretmeyeceğim. Her neyse. Çok uzattım. Gereksiz uzattım. Bitiriyorum artık. Eğer buraya <laughs> kadar izlediyseniz... <laughs> Of, çok garip. Eğer buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra görüşmek üzere. Bye.